Amına kodumun çocuğu.
Right.
Look.
So you're getting yourself all upset again.
one thousand five hundred twenty-seven pounds.
I don't want the pennies.
Seven fucking pounds is fucking money. Money is money lan.
See how you're getting yourself all upset again?
Money.
Bas yetmişe sonra buradan kalktı bas. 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 Çok güzel. Bas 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 bas.
Aşağı. Bir saniye hocam.
Ne yapacağım? Tamam. Ben tabak yapmak istiyorum ama.
Elimizi evet. Elimizi ıslatacağız. Evet. Şu aynen böyle tuttuğumuz gibi.
Sulandırayım mı?
Tabii ki sulandırmazsanız olmaz zaten. Sulanacak.
Ama böyle tabak olmaz ki. <laughs>
Evet.
Bitti. yetmişlerde dur. Bas yetmiş bas altmış kalktı bas. Vur altmış dört kalktı vur. Vur altmışa vur. Vur. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Of. Çok iyi. yetmişlerle yürü dur. Bas yetmiş bas altmış ırk kalktı. Bas. Allah'ını seversen bas. Bas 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 altmışlardan. Irk kalktı bas. Bas. Sapla şunu. Bunu yapmadan ölme, ölemezdim amına koyayım gel.
Arkadaşlar herkes bir buraya bakabilir mi? Teşekkür ederim.
Bas yetmişleri ona. Of. Ortaya dur bas yetmişleri abi. At son. Çok güzel. yetmişlere yetmiş. üç iki bir dur. Bas yetmişleri kalktı. Of. Bas altmışları. Bas altmışları da. Bas. Bas tam çık geri. Çık geri. Sollu gel. Sollu gel. Arkadan kremsiz geliyor. Bas şeylerini. altmış iki tozuncu artını zırtını. Dur. Bas yetmiş. Of.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.